Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Sistem Matematik YouTube kanalından Zafer Hoca. Kazanım kırk dört numaralı testimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk sorumuzda A ve B kümeleri verilmiş. A kartezyen çarpım B kümesinin bize eleman sayısını sormuş. Formülümüz neydi? Birinci kümenin eleman sayısıyla ikinci kümenin eleman sayısı çarpılarak kartezyen çarpım kümesinin eleman sayısı bulunabilir. A kümesine bakıyoruz altı elemanlı, B kümesine bakıyoruz dört elemanlı. Öyleyse A kartezyen çarpım B kümesi yirmi dört elemanlı olacak. Gelelim B şıkkına. B şıkkında da A kartezyen çarpım A kümesinin eleman sayısını sormuş. O zaman A kümesinin eleman sayısıyla A kümesinin eleman sayısını çarpacağız. Yani altının karesini alacağız veya altı ile altıyı çarpacağız. otuz altı elemanlı olmalı A kartezyen çarpım A'nın eleman sayısı. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda B kartezyen çarpım A kümesinin eleman sayısı verilmiş. B kartezyen çarpım A'nın eleman sayısı bulunurken B kümesinin eleman sayısıyla A kümesinin eleman sayısı çarpılarak bulunuyordu. E, A kümesinin dört elemanlı olduğunu soruda vermiş zaten. O zaman şöyle düşünüyoruz. dört ile neyi çarparsak acaba bize otuz ikiyi verir? İşte bu da bize B kümesinin eleman sayısını vermiş olacak. O da sekiz olmalı. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda A kümesinin eleman sayısı verilmiş. B birleşim C kümesinin eleman sayısı verilmiş. A kartezyen çarpım B birleşim A kartezyen çarpım B birleşim A kartezyen çarpım C kümesinin eleman sayısı sorulmuş. Bu şekilde tabii ki bunu bulmamız zor ama burada bakın A kartezyen çarpımlar ortak. A kartezyen çarpım parantezini alırsanız birinci kümede ne kalacak? B kalacak. Arada birleşim. İkinci kümede de C kalacak. Demek ki bize bunun eleman sayısını soruyor. İşte bunun eleman sayısını soruyorsa da birinci kümenin eleman sayısıyla ikinci kümenin eleman sayısı çarpılarak bulunabiliyordu. Şu kümenin eleman sayısıyla şu kümenin eleman sayısı çarpılarak bulunabiliyor. A kümesinin eleman sayısı beş çarpı B birleşim C'nin eleman sayısı yedi. Buradan cevabı otuz beş bulacağız. Geçelim dördüncü sorumuza. Burada da üç tane küme verilmiş. A kümesi, B kümesi ve C kümesi. Buna göre A kartezyen çarpım B kesişim A kartezyen çarpım C kümesinin eleman sayısı sorulmuş. Burada arkadaşlar bunları teker teker bulursanız çok uğraşırsınız. Çünkü A kartezyen çarpım B kümesini bulmak demek işte bu sekiz tane elemanlı, bu beş tane elemanlı kırk tane elemanı yazmanız demek. Hiç uğraşmaya gerek yok. Ne yapacağız peki biz bunu bulurken? A kartezyen çarpım parantezini alacağız. Çünkü ikisinde de bakın A kartezyen çarpım hem burada var hem de burada var. Öyleyse parantezimizi aldık. Burada B kaldı. Arada kesişim var. Diğer tarafta da C kaldı.
O zaman işte bunun eleman sayısı soruluyorsa kartezyen çarpımının sağındaki ve solundaki iki kümenin eleman sayılarını çarpacağız. A kümesi kaç elemanlı bakıyorsunuz? sekiz elemanlı. Çarpı B kesişim C kaç elemanlı? Yani bunların ortak elemanları kaç tane? Bakıyorsunuz üç var ortak. yedi var ikisinde ortak. Başka da iki ortak değil. beş ortak değil ve dokuz da ortak değil. Öyleyse iki tane ortak elemanları var. B kesişim C'nin iki elemanı var. Dolayısıyla A şıkkının cevabı on altı elemanlı olmalı. Gelelim B seçeneğine. Yine A kartezyen çarpım C'yi, B kartezyen çarpım C'yi bulmaya gerek yok. Soru çok uzar. Burada dikkat ederseniz C'ler ortak. Bakın C kartezyen çarpımlar ortak ama bu defa sol taraftan. Öyleyse biz bunu C kartezyen çarpım parantezine alırsak sol taraftan birincide A kalacak. Arada kesişim işlemi. İkinci tarafta da B kalacak. Burada ise kartezyen C kümesi olacak. Şimdi burada kartezyen çarpımın eleman sayısı bulunurken kartezyen çarpımın solundaki küme ile sağındaki kümenin eleman sayıları çarpılacak. A kesişim B kaç elemanlı bir bakalım. ikiler ortak, iki kümede, üçler ortak, beşler ortak, yedi ortak. dört tane ortak elemanları var. Öyleyse A kesişim B dört elemanlı. C kümesine bakarsak iki, dört, altı elemanlı. Öyleyse B şıkkının cevabı da yirmi dört elemanlı olmalı. Gelelim C seçeneğimize. Burada arkadaşlar bakın hiç paranteze falan alamıyoruz. Çünkü biri B kesişim var, diğer tarafta B birleşim var. Bu kümeleri bularak yapalım öyleyse C şıkkında. Ee, eleman sayısını soruyor bizden. Öyleyse biz önce şeyi bulalım. A birleşim B kümesini bir bulalım. A birleşim B kümesi demek ikisinin tüm elemanlarını yaz demek. Öyleyse başlıyoruz. A kümesinin elemanlarını önce yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sonra B kümesinin elemanlarına geçiyorum. iki zaten yazmayacağım. Burada var. üç de var. beş de var. yedi de var. Sadece dokuzu yazacağım. Öyleyse A birleşim B kümesinin eleman sayısı bakın kaç tane oldu? Sayalım. A birleşim B'nin eleman sayısı zaten dokuza kadar olduğu için dokuz elemanlı. Bir de ikinci kümenin yani B kesişim C'nin eleman sayısına bakalım. B kesişim C. B ile C'nin ortak elemanlarına bakarsak üç vardı. Ee, başka ne vardı bir de? Bir de yedi vardı değil mi? üç ve yedi. B kesişim C kümesinin eleman sayısı da iki. Şimdi bu kartezyen çarpımın eleman sayısı bulunurken kartezyen çarpımın solundaki kümenin eleman sayısı dokuz, sağındaki kümenin eleman sayısı iki. İkisini çarpıyorsunuz. Cevabı da on sekiz bulmuş oluyorsunuz. Geçelim kırk beş numaralı testimizin ilk sorusuna. Burada A kartezyen çarpım B kümesini grafikle göstermemizi bizden istemiş. Bunu anlatmıştım daha önce. Ne yapıyorduk? Bir y ekseni çiziyorduk. Bir de x ekseni çiziyorduk. Ee, x eksenini biraz uzatabiliriz. Şöyle yapalım.
Şuradan şöyle x eksenini çizdik. Hatta y eksenini de uzatmalıyız. Çünkü eksi iki falan da var, görüyorsunuz değil mi? Birinci kümede. O yüzden şunu şöyle seçelim. Birazcık uzatalım. Heh. Şimdi burası bizim y eksenimiz. Burası da x eksenimiz. Ne demiştik buradaki önemli husus ne? Birinci kümenin elemanlarını x ekseninde gösterin demiştik. Şimdi bakıyorsunuz birinci kümenin elemanlarını x ekseninde gösterelim. Şurası eksi bir olsun. Şurası eksi iki olsun. Şurası artı bir ama artı bir yok bu kümede. Artı iki var. Bir de artı üç var. Tamam. Y ekseninde ise ikinci kümenin elemanlarını göstereceğiz. Eksi bir var. Şurada. Ee, sonra sıfır var. sıfırı da göstermeyi unutmayalım. Sonra bir var. Sonra iki var. Ve sonra üç var. Şimdi bu elemanları kesiştireceğiz. Nasıl kesiştireceğiz? Bunlardan şöyle görünmeyen e, bir nokta nokta çekebilirsiniz. Yardımcı elemanlar bunlar. Normalde kartezyen çarpımında bu kesik kesikler bulunmayacak. Sadece noktalar olacak. Bir de sıfır da var. Bakın sıfırdan da kesik kesik çiziyorum. Bir de eksi bir var. Y ekseninde, yani B kümesinin elemanları. Bakın beş tane eleman vardı. Burada beş tane kesik kesik çizdim. üç, dört, beş tane. Şimdi gelelim x ekseninden kesik kesikleri çizmeye. O ise dört tane eleman var. Bir eksi ikiden çizeceğim. Eksi ikiden geçeni çizdim. Eksi birden geçeni çizdim. Bir de iki ve üçten geçenleri çizeceğim. Şimdi bu kırmızıyla çizdiğim çizgilerden üst üste gelen kesişenlere nokta koyacağız. Onları da yeşille yapalım. Bakın şurada bir nokta var. İşte bu nokta hangi nokta olmuş oluyor? Eksi ikiye üç noktası. Şurada bakın kırmızılar üst üste geldi. Şurada kırmızılar üst üste geldi. Bir de burada kırmızılar üst üste geldi. İkinci dört noktamız. Bakın kırmızıların üst üste geldiği yerler kartezyen çarpımın elemanları olmuş oluyor. Bir de bakın sıfırın üzerinde de kırmızı çizgimiz vardı ya. Dolayısıyla burada da bakın dört tane nokta var. Şimdi burada da dört tane nokta var. Kaç tane yeşil nokta bulduk? Yani kartezyen çarpımı kaç elemanlı bulduk? Bir sırada dört tane var. Bu şekilde beş sıra, yani yirmi tane nokta bulduk. Peki bir de sağlamasını yapalım. Gerçekten kartezyen çarpım kümesi yirmi elemanlı mı? A kümesi dört elemanlı, B kümesi beş elemanlı. Evet, bunları çarparsak kartezyen çarpım yirmi elemanlı doğru bulmuşuz. Bu yeşil noktalar A kartezyen çarpım B'nin grafikte gösterimi olmuş oldu. Şu isterseniz kırmızıyla çizdiğimiz yardımcı çizgileri silebilirsiniz. Geçelim B şıkkına. B şıkkında ise A kare kümesini grafikte göstermemizi istemiş. A kare dendiği zaman kartezyen çarpımında aklımıza A kartezyen çarpım A kümesi gelmeli. Yani birinci kümede A kümesi olmalı, ikinci kümede A kümesi olmalı. Kaç eleman olmalı bakın öyleyse. Birinci kümenin dört elemanı var A kümesi olduğu için. İkinci küme de dört elemanlı. Bizim kartezyen çarpımın grafiğinde on altı tane noktayı bulmamız gerekiyor. Bir önceki soruda olduğu gibi hemen y eksenimizi ve x eksenimizi çizelim. Daha sonra birinci kümenin elemanlarını x ekseninde gösterelim. Eksi ikiye Eksi bir, sonra iki ve üç. İkinci kümenin elemanlarını da y ekseninde gösterelim. O da aynı elemanlar. Eksi iki, eksi bir, iki ve üç. Sonra bunları böyle nokta nokta çizip e, kesiştirdiğimizi düşünürsek nerelerde olur bakın noktalarımız. Şurada bakın eksi iki ile üçün kesiştiği yer. Şurada eksi bir ile üçün kesiştiği yer. Burada iki ile, burada da üç ile eksi üçün kesiştiği yerler olmuş olur. dört tane noktamızı şöyle gösterelim. Şuradan da bakın bir kesik kesik çizdiğimizde şurası kesişti, şurası kesişti. Bakın şunları da uzatabiliriz. ikiden geçmedi. ikiden geçirelim. Şunu da üçten geçirelim. dört tane bakın x ekseninden çizdik. dört tane de y ekseninden çizersek bu kesik kesik yardımcı çizgileri kesiştikleri noktaları bulmak daha kolay. Bu defa kesiştikleri noktaları kırmızıyla gösterelim. İşte şurası ikinci nokta, üçüncü nokta, dördüncü eleman diyelim. Beşinci eleman, kartezyen çarpımının altıncı elemanı, yedinci elemanı, sekizinci elemanı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı tane elemanı grafikte göstermiş olduk. Geçelim. C şıkkında da A kartezyen çarpım B'nin elemanlarını açıkta bırakmayan en küçük dikdörtgen alanı sormuş. Evet, C şıkkında arkadaşlar A kartezyen çarpı B kolaylık olsun diye çizdim ben. Hemen yerleştirelim. Bakın birinci kümenin elemanlarını x ekseninde göstereceğiz. Ne var x ekseninde? Eksi iki var. Eksi bir var. Sonra iki elemanı var. üç elemanı var. Bakın her biri için dört tane kesik kesik çizgi çektik. Burası x eksenimiz. İkinci kümenin elemanını da y ekseninde göstereceğiz. Hangi elemanlar var ikinci kümede? Eksi bir var. E, sıfır var. Sıfırdan da kesik kesik geçtiğini unutmayın. bir var. iki var ve üç var. Tamam, noktalarımızı gösterelim. Kümemizin kartezyen çarpımımızın elemanları. İşte şu birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman, dört. Evet, yirmi tane elemanı göstermiş olduk. Şimdi bu yirmi tane elemanı açıkta bırakmayan en küçük dikdörtgenin alanını bizden istemiş. Burada çizebileceğimiz arkadaşlar en küçük dikdörtgen tabii ki bu noktaların üzerinden geçecek olan dikdörtgen. Çizebileceğimiz en küçük dikdörtgen bu. Bakın bunların hiçbir noktayı dışarıda bırakmıyor. İşte bu dikdörtgenin bizden alanını istemiş. Alanını bulurken eni ve boyunu çarpacağız. Şurası kaç birim arkadaşlar? Bir sayalım bakalım. Eksi birden başlarsak yukarı doğru üç birim burada var. bir birim de aşağıda var. Burası dört birim olmuş oluyor. Dikdörtgenimizin boyu kaç birim? Bakın pozitif tarafta üç birim var. Negatif tarafta iki birim. Burası da beş birim olmuş oluyor. Dolayısıyla dikdörtgenimizin alanı dört çarpı beşten yirmi birim kare olmuş olur.
Geçelim son sorumuza. Son sorumuzda ise B kartezyen çarpım A kümesinin grafiğini açıkta bırakmayan en küçük çaplı çemberin bu defa çapını sormuş. Evet, şeklimizi çizdik arkadaşlar. Çözümümüze geçelim. Bu defa birinci küme B kümesi. Yani B kümesinin elemanlarını x eksenine göstereceğiz. Eksi bir, bakın onun hemen e, kesik kesik çizgilerini çizdim. Sonra sıfır, kesik kesik çizgiler şurada gözüküyor. Sonra bir, sonra iki, sonra üç. Bakın beş tane burada kesik kesik çizgiler çizildi. İkinci kümenin elemanlarını y eksenine göstereceğiz. Eksi iki, eksi bir, iki ve üç. Şimdi elemanlarımız yine yirmi tane. O yirmi tane elemanı şu şekilde noktalarla gösterebiliriz. Burada bakın beş nokta var. Burada beş nokta var. Sonra şurada kesişen beş nokta var. beş nokta da burada var. Dolayısıyla yirmi tane bu kartezyen çarpımın elemanı var. Soru şu. Bu yirmi noktayı dışarıda açıkta bırakmayan en küçük çaplı çemberin çapı bizden istenmiş. Bu yirmi noktayı dışarıda bırakmayan bir çember çizerken şuradaki en köşelerdeki noktalar arkadaşlar çembere değecek. Yani bunlar bizim şu şekilde bakın çembere değen noktalarımız olacak. Şöyle kabataslak çok da çizmesi kolay değil ama şöyle bir çember çizeceğiz. İşte bu çemberin bizden çapını istemiş. Çapı da şurası olmuş oluyor. Şu değen iki tane noktamız var ya, bu iki noktayı birleştirdiğimizde bu da işte çap olmuş oluyor. Çapı bulurken de Pisagor bağıntısını kullanıyoruz. sekizinci sınıfın konusu. Pisagor bağıntısına göre bir dik üçgende dik kenarların kareleri alındığında hipotenüsün karesini veriyor. Bakın burada bir dik üçgen yapıyoruz. Şuradaki kenarımız kaç birim? Bakıyorsunuz dört birim. Şu kenarımız kaç birim? E bu da beş birim. Öyleyse buradaki hipotenüsü bulmak için bu hipotenüsün uzunluğuna yani çapa x diyelim. Hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların karelerinin toplamı. Öyleyse aradığımız çapın karesini bulacağız şimdi biz. on altı, yirmi beş daha kırk bir yaptı. Hangi sayının karesi kırk birdir? Tabii ki kök kırk birin karesi kırk bir olmalı. Öyleyse bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza yorum yaparak, beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.